Merhaba gençler, ben Okan, yeni selamlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan görmüş olduğunuz üzere efsane videoda karşınızdayım. Efsane videoda karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağımı söylemeden önce size baştan görüyorsunuz. Aşağıdan videoya bir like bırakırsanız, daha fazla Dragon City videosu istiyorsanız eğer lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Şimdi tabii ki bedava skin alacağız. Ve yeni bir 5 yıldızlı efsane ve ejderhayı 70 seviye yapacağız. Savaşlara deneyeceğiz. Bakalım iş yapıyor mu? Nasıl yapıyor? İnsanların ağzını elimizin tersiyle nasıl vuracağız? Bunları göstereceğim sizlere. Ve burada Utku'ya çok teşekkür ediyorum. Abi görüyor musun abi? Hile değil, emek. Gerçekten çok büyük bir emek var. Hani 25. tura geldik ve 26. tura geçeceğiz şu an ve 3 gün 13 saat var daha 27'ye falan geçme şansı var. Belki 30'layacak, yani fullleyecek bu kahraman yarışını. Umarım fullerse de onlara gibi bir video tekrardan gelir zaten. Utku'ya buradan çok selamlar olurum, çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz ilk önce şunu 70 yapalım ve rastgele kahraman kostümünü alalım abi. Rastgele kahraman kostümünü ya da alalım ya hadi. Rastgele kahraman kostümünü alalım abi. Umarım güzel bir şey verirsin içinden. Umarım güzel bir şey verirsin. Ben şöyle bir neyle şey aldık lan? Ekran görüntüsü almayı unuttum şu an. Klavye değiştiğinden dolayı. Talep edelim abi. Umarım güzel bir şey verirsin. Ben videoda kırparım sonra burayı. Video devam ediyor değil mi abicim? Video devam ediyor, tamam, sıkıntı yok. Dediğim gibi bunun şerefine bir tane like atmayı unutmayın gençler kanala. 200 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Videoların devamı gelecek. Güzel bir şey verir misin lütfen bana buradan? Umarım bu yoktur. Bu var mıydı zaten onda? Umarım yoktur ya. Ama olmayabilir biliyor musun? Çünkü bir yıldızda bırakmış. Çok fazla kasmamış olabilir bu kahraman yarışında o toprakta. Umarım yoktur. Videodan sonra sorarım ben ona. Yani bu şekilde buradan bedava bir tane almış mı? Abi depoya bakar mısın? Abi şu hesaba bakar mısın ya? Muazzam bir şey değil mi? Şuna bakar mısın abi? Bu ne? Bu ne? Mümkün mü böyle bir şey ya? 354 tane joker küresi var ya. Ve daha kahraman yarışı bitmesine ama 155 tane yüksek tahribatlı ejderha küresi var ya arkadaşın. Utku, hani sen bu işi yapıyorsun kardeşim. Ben kendi hesabımda övünüyorum falan filan ama her şey yalan abi. Çok samimi söylüyorum sana. Her şey yalan abi. Şuradan 5 yıldıza geliyor zaten. Don yangını var abi. Burada görüyor musun? Şunu görüyor musun abi? Bunu 5 yıldıza basacağız şimdi. 5 yapıştır. Oh, ver ver beste 70 seviye direkt yapıştır. Abi bu arada 304 milyon yemek var. Gerçekten çok fazla bir yemek sayısı bu ya. Usta puanı 84-84 artıyor. Şöyle şeyde göstereyim ben size.
Maksimum 207.000 olacakmış zaten canı. Şuraya bak, su gibi yemek gidiyor. Su gibi, su su. Su içer gibi yemek harcıyoruz şu an. Canavar bir hesap yapıyor. Gerçekten Utku'ya buradan çok selam olsun. Tekrardan söylüyorum bu imkanı bana sağladığından ötürü. Canavar, aşırı canavar ve 4 ok çıkartırsak çok muazzam şeyler yaşatacağım size. Çok güzel bir kutu açılımında oradan eklenecek kanala. Abicim. Ve 70 seviye azım. Ne oluyor oğlum? Tamam yeter lan. Oo, oyun kafayı yedi. Oo, hadi bakayım. Oo. Neyse, 6K usta puanı veriyor bu arada gençler. Bilginiz olsun. Şimdi video devam ediyor diye bakalım mı? Video devam ediyor. Tamam, sıkıntı yok. Bana dedi ki buradan lig savaşlarına şeyler harcayabilirsin dedi. Ama onun öncesinde ya da ilk önce yapalım. Lig savaşından deneyelim bakalım nasıl iş yapıyor mu Dongyang'ın 5 seviye. Abi çok güzel bir hesabı var. Gerçekten hesabı var. Yani bu hesap emek istiyor. Benim çok fazla zamanım olmadığından dolayı böyle şeylere yelkenemiyorum açıkçası. Kaç K vuracak mesela düz? 83K vuruyor. Kratos canavarı diyebiliriz ya buna. Gerçekten Kratos canavarı diyebiliriz. Yani Kratos'a falan ağzına vurur diye düşünüyorum Kratos'un. Bilmiyorum kaç, kritik kaç K vuracaksın abi sen? 167K çok güzel oldu ya. Bir de B artı daha şu an, A artı değil. A artı oldu mu deli deli dehşet bir şey olacak diye düşünüyorum açıkçası. Çok güzel hesap. Vallahi gözüm kaldı. Yani bu hesabı bana güvenip de vermesi bana biraz da kendimi iyi hissettiriyor açıkçası. Çünkü herkes güvenip de vermez hesaplarını. Siz de verirsiniz belki ama hesabı gerçekten çok hani satsa gerçekten bayağı para edecek şekilde şey var. Yani ben bu hesabı bir dakika mesela ben bu hesabı almaya kalksam kaç para nakit veririm? Şöyle düşün abi. 105K usta puan almış bu arada. Yani 478 seviye, 474 ejderhası var. Muazzam bir şey bu. Ben 93 seviyeyim ve benim 550'ye yakın ejderham var. Öyle söyleyebilirim. Yani bu hesabı satın almaya kalksanız şu an rahat 500 lira gideri var gençler. 500 liraya ne 500 oğlum, daha fazla aslında. Yani hesap alacakken şöyle düşünün gençler mesela. Değerli taş alacaksınız tam mesela kaç 180 100, 140 lira 180 lira öyle bir şeydi. 1700 taş. Bu hesabı o kadar yani kaç taş harcayarak bu duruma getirebilirsiniz hızlı bir şekilde, onu hesaplamanız gerekiyor. Yani bu hesap rahat 600-700 lira eder diye düşünüyorum. Açıkçası benim fikrim, kendi şahsi görüşüm bu. Sizin düşünceleriniz nelerdir bilmiyorum. Ve ışığın şöyle bir şeyi var bak. Böyle değişiyor. Çok güzel bir olay açıkçası. Şimdi girelim abi, bir savaşta yapalım. Ondan sonra şeye geçeceğiz. Nedir o? Labirente geçeceğiz. Oradan iki tane sandık açacağız. Sandıktan bize 4 tane altın ok verirse, altın ok sanırım. Bir tane daha sandık açacak. Sandık gelecek ve o sandıktan çok güzel ödüller bizi bekliyor. Umarım verir. Yani umarım o şeyi yoktur ya köftede. Cevher koruması umarım yoktur. Varsa çok üzüleceğim gerçekten. Şimdi burada görüyorsun abi. Biraz uzun sürecek mi? Yok, sürmeyecek. Bak. Burada 26 tane ok var. Bir tanesinden 3, bir tanesinden 1 çıkması lazım. 2 tane kutu varmış sanırım. Öyle söyledi bana.
Burada başka kutu var mı? Bakayım bakayım bakayım. Burada kutu yok. Buraya gelelim abi. Burada iki tane kutu olacak. Aynen, bir tanesi burada abi. Uzaklaştıralım azıcık. Buradan bana 3 tane verir misin? 3 tane verirsen diğeri kesin olacak. 3 verir misin bana buradan? 3. Abi 1 verdi ya. Ciddi misin? 1 verdi ya. Bir de para yüklemiş bunu. Ben şey yapayım diye. Daha rahat bir şekilde oynayabileyim diye burada. Rahat rahat ilerlemem için dedik sana ufak bir şekilde para yatırdım dedi. Videonun tadı çıksın diye dedi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yani harbiden moderatör arkadaşımız bu arada gençler. 10 10 köfte. Biliyorsunuz zaten moderatörlerimizden bir tanesi. Niye moderatör veriyorsun diye soracak olsanız bu yüzden veriyorum moderatörlüğü, anlatabiliyor muyum? Yani bana bu şekilde yapan herkese moderatörlük veririm. Ay <laughs> konuşamadım. Neyse devam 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 ki. Buradan bir de burada da sandık var ha. Onda ama nerede şu an? Bir dakika dur bakayım bir. Bak buradan geliyoruz. Çok ister mi diye bakıyor. Aa, orada bir tane daha sandık var. Of, çok iyi. Açalım bakalım abicim onu. Açtık tamam. Abi şu ejderha da çok iyiymiş bu arada, biliyor musun? Çok iyiymiş biliyor musun? Harbiden çok iyiymiş. Hemen giriyoruz buraya. Şurada şu sandığı açmak istiyorum. Bu büyük bak, diğerlerine göre birazcık büyük açıkçası. Umarım daha fazla bir şey verirsin. 3 tane ok verirse tamam. 3 tane ok verirse videonun tadı çıkacak ya. Harbiden tadı çıkacak ya. Hemen açtım, veriyor musun? Bir tane verdi ya. Ama 100 taş mı verdin sen? 100 taş mı verdin sen? Adios amigos baby. I see you. Bara bara bara. Bere bere bere. Abi şanslıyız, tamam çıkartıyorum ya. Bu sihirli parmaklar, sihirli dokunuşlarla tek atarım. Tın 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 tın. Burada bir tane daha var başka. O burada bir tane daha varmış. Onu da açarız. Oğlum tamam aldık zaten biz sandığı. Tamam üzülmeye gerek yok. Aldık oğlum sandığı biz. Şeyi aldık yani, o sandığı aldık. 30 tane küre yapıp da yay da var zaten. Tamam rahat rahat alıyoruz. Bir ver buradan bir 100 taş daha. Ver 100 taş daha kardeşime şenlensin kardeşim, şenlensin benim. Ver bir 100 taş daha. Vermedi. 5 taş verdi. Onun canın sağ olsun. Bir tane ok kaldı. O oku da şuradan alacağız zaten gençler. Muazzam bir şekilde ilerliyoruz. Burada efsane bir sandık var. Burada efsane sandık var. O efsane sandıkları da açarsak muazzam olur. Gerçekten çok beğenirim yani. Çok hoşuma gider. Çok hoşnut olurum şu anda videodan. Çok hoşnut olurum. Siz de bir like atarsanız beni çok mutlu. Tekrar söylüyorum bak. Abi bak. Diyor ki abi iyi ki diyor bana like at diye demeni söyledin diyor. Like atmayı unutuyorum ben video izlerken diyor. Abi like at tamam, videoya girmeden önce aşağıdan videoyu yüklenirken reklam mı çıktı? Like at geç abi. Bak orada var, orada var. Kaç taş veriyorsun bana buradan? Tamam sıkıntı yok. O altın okları tamamlamış bulunuyoruz şu anda. Hemen gelelim buradan. Efsane sandıkları açmaya devam edelim. Umarım güzel bir şey verirsin bana buradan. Umarım güzel bir şey verirsin. Bir tane efsane bir ejderha istiyorum. Efsane bir ejderha istiyorum. Victoria ejderhasını aldık ve burada şu anda Victoria ejderhasının sonsuzluk elementi var mı abi? Umarım vardır. Çünkü biliyorsunuz sonsuzluk elementi benim için önemli. Victoria yokmuş. Aa, şu ejderhaymış gençler. Neyse ejderha ejderhalar olmayan ejderha çıkartmak gerçekten hoşuma gitti açıkçası. Bir tane Victoria ejderhası çıkartmamız beni mutlu etti. Şimdi tekrar gelelim. Video devam ediyor değil mi bu arada? Video devam ediyor, tamam sıkıntı yok. Buraya geliyoruz. 300 buradan harcıyoruz. Biraz geri alalım şunu. Altını aldık. Hemen buradan bir tane daha açıyoruz bunu. Veriyor musun? Ne veriyorsun? Ben buradan güzel bir ejderha istiyorum. Güzel bir ejderha istiyorum.
Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor abicim? Kan büyücüsü ejderha geldi. Tek atıyorum ya. Tek atıyorum bak. Tek atıyorum. Ağzına vuruyorum ya. Ağzına ağzına vuruyorum ya. Kutuların var ya. Üf, elementlere bak. Elementlere bak. Abicim ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Allah'ım Allah'ım sana geliyorum ya. Var mı böyle bir şey abi? Başka ne yapacaktık ha? Ha, kapatıp açacağız oyunu, bekle. 1300 para kaldı. Buradan başka bir şey yapabiliyoruz mu? Bunu alırız, bunu alırız. Oradan onu alamayız. Alamayız zaten, 30 oldu galiba sanırım. Bir gelelim bakalım abi şuradan. İki tane ejderha çıkartması muazzam oldu gerçekten. Kardeşimize bırakmış bulunacağız gençler. Buradan gelirsin artık. Neredesin abi? 30 tane altın ok olmuş ve oyunu kapatıp tekrar geri geliyoruz gençler. Hemen açıyoruz. Bekleyin bir saniye. Açıyorum gençler. Açıyorum. Sakin olun abicim siz. Geliyor oyun. Geliyor. Çok güzel bir sandıkta sizleri bekliyor. Oğlum bu video efsane bir oldu ya. Video kısa oldu ama işlevli oldu yani. Boyu değil işlevi gençler. Bak abi geliyor, sandık verecek bana şimdi buradan. Kahraman küreleri sandığı diyor. 200 küre mi? Ne diyorsun sen ya? Ha, 80 de verebiliyormuş buradan. Allah'ım. 200 tane joker küre verdiğini düşünsene. Allah'ım sana geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim. İstedim abi. Beklemeden açıyorum. Kaç veriyorsun sen? Kaç veriyorsun sen? Aa! Aa! 200 tane legendary. 80 tane. Aa, abicim sen ciddi olamazsın. Ödüllere bakar mısın? Ben bu etkinliği nasıl kaçırırım abi? Ben bu etkinliği nasıl kaçırırım? Allah seni kahretmesin. Allah seni bildiği gibi. Ben bu etkinliği nasıl kaçırırım ya? Biz şu an bak bir ya bunları tamam, iki kahraman da tamam mı? İki kahraman da bir tane efsanevi de 3. 2 bak, iki kahraman bak. Burada 200 tane küre var. İstediği iki tane kahraman şey joker şeyi çağırabilecek. İki efsane ejderha buradan geliyor. İki tane kutulardan çıkarttık. 4 tane efsane ejderha. Burada bir tane var 5. Yani 5 efsane ejderha. 2 tane kahraman ejderha mı aldık biz şu an bu videoda? Ben bir şey demiyorum abi. Şaka mısın sen ya? Abi gözüm kaldı hesapta ya. Allah'ım sana geliyorum ya. Çok iyi, çok şanslıyım ya açıkçası. Gerçekten şanslıyım. Güzel oldu abi ya. Vallahi güzel oldu, billahi güzel oldu. Ben beğendim abi. Harbiden beğendim. Artık şuradan 9 taş verelim değil mi? Harca da zaten istediğin kadar harcayabilirsin de. Zaten kaç taş var? 10-15 taş falan var. Abi çok iyi oldu. Bir şey değil mi sana? Efsane oldu ya. Muazzam oldu abi. Aşırı iyi.
Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Kelimeler konuşamıyorum ki abi. Konuşamıyorum yani. 200 tane Legendary Joker küresi, 80 tane kahraman Joker küresi, 80 tane kahraman küresi, 80 tane doğa titan küresi verdi ya. Şaka gibi ya. Üstüne üstlük buradan kahraman, iki tane orada kahraman efsane ve ejderha çıkarttık. Buradan savaşlar yapıyoruz. Ejderhayı 70 seviyeye attık. Efsane bir video. Kim size sunuyor böyle bir videoyu? Kimse sunamaz abi böyle bir video. Bu kadar bir videoda bu kadar fazla içerik, bu kadar bol içerik. Kusura bakma, kimse sunamaz. Anlatabiliyor muyum? Bakayım, kalite kokuyor. Anlatabiliyor muyum kardeşim, kalite kokuyor. Ya ama sen bu videoya like atmadıysan çok ayıp ediyorsun bak. Emek var abi, tamam mı, videoda emek var. Burada sihirli parmaklara sihirli dokunuşlar yapıyorum. Tık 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 tık. Dokunuyorum. Efsane ve ejderha çıkartıyorum. Kahraman ejderha coşturuyorum ya. Var mı öyle bir şey abi? YouTube tarihinde böyle bir video yok abi. Dragon City'le alakalı böyle bir video yok abi. O neymiş ya? Bu neymiş ya? Buradan 4 taş da aldık. Bu o neymiş ya? Abicim herkes hadi kendi kendine takılsın, oynasın. Nerede oynuyorsanız oynayın ya. Takipçilerime demiyorum tabii ki. Buradaki insanlara da diyorum. Social point, mojal point hikaye kardeş. Kutulara tek atarım. Kudretli sakalım. Kimdi lan onu? Kim söylüyordu onu ya? Hatırlamıyorum tam olarak. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Muazzam bir video ya. Her zamanki gibi hani kanalımıza yakışır efsane videoyu sizlere sunuyorum gençler. Ya o saldırı atıp videoyu fazla uzatmak istemiyorum gençler. Zaten video bu şekilde de görmüş oldunuz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız ve bu tarz daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi lütfen, aşağıdan videoyu beğenin gençler. 200 like istiyorum. 200 like gelirse videolarım devam edecek gençler. Hızlı bir şekilde. Like atınız, like atmayı, değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.